Steel Elektro Gaming'den herkese merhaba. Herkes başladı, biz başlamadık. Wow, çok güzel. Geç başla başlasak da çok güzel oldu. Len len ulen len ulen len ulen. Ve yanımda yanımda e, kim var? Ses versin o.
Ben varım. Ben Ahmet.
Ahmet abim. Evet. Başka kim var?
Ben varım. Ben de Hasan'ım.
Evet, videolar şu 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 sıra yani çok gelecek inşallah. Ben, Ahmet abim, Hasan falan. Ölümsüzlük bitsin. Ben bu, bu haritayı biliyorum. Ama chestler nerede bilmiyorum. Tanıyorum sadece bu haritayı. Güzel harita. Yapana, yapana da içine de helal olsun. <laughs>
Kana kana içi.
Kana kana içi.
Bu didiciler var ya. Neler bir ara toplanıyorlar. Didiyi içiyorlar, kafayı buluyorlar.
<laughs> Kafayı. Şu an lan.
Kana kana içi. Nereye çıkıyorsun gerizekalı?
Kana kana.
<laughs> Evet, devamını getirsen diyoruz. Yaptığın hareketi hmm. <laughs> Yaptığın hareketi e, izleyiciler göremiyor.
Kana kana bir şey yapın.
Görmemeleri daha makul.
Evet.
Yes, çıkan ses.
Oho! Bir adam öldürdük şu an.
Kana kana içi. Chestlerde var mı?
Kena kena. Uuu. Vay be. Buraya çıkıyorum ama korka korka bir şey olacak diye.
Adam kim?
Bu ne abi ya?
Adam King Kong.
Konya'da herkes salya sümük. Burada
<laughs> Evet.
<laughs> Valla.
<laughs> yağmur yağıyor.
Şu an gribiz. E, üçümüz de. Bunun başı kim bilmiyoruz.
Herkes,
Evet.
Bence
herkesten bir salya sümük çekme hareketi.
Evet. O olaylar herkeste var.
o olaylar işte.
O olaylar, bu olaylar.
Güzel olaylar. O olaylar nedir o olaylar?
Ah o olaylar, o olaylar.
O olaylar çok kötü.
Tamam uzatma.
Bunu da öldürmem lazım.
Baklı, baklı çocuk.
Kaçma lan. Kofik. Kofik ne demek bileniniz var mı?
Kafası.
Kofik ne demek bileniniz var mı?
Bilmiyorum.
Mickey fare de çıkmıyor mu?
Allah lan ölürüm, ölme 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 ölme, ölürsem vallahi billahi döverim. Ölme ölme. Oo.
Ah.
Şey diyor, Kofik Miki Mare şey.
<laughs>
Miki Mare'de çıkmıyor muydu?
O değil miydi ya?
O kofik.
Ha.
<laughs> Goofy mi? Goofy mi? Köpek.
Umarım sesim geliyordur.
Geliyor. Ya ben çoğaltacağım ya. Bir de onun
Ha ev. Ne var ya?
ne var ya mu?
Ne varıyor?
Babacım ne var?
Ne varıyor?
Evet.
Eskiden öyle bir telefon türü şeyler olurdu. Tuşlu.
He. Ne var lan?
<laughs> He.
<laughs>
Tuşa basıyor. Ne var lan?
Ne varıyor?
İyiyim lan. Sen ne var?
Buraya çıktık da ne oldu şimdi?
Öyle konuşurlar. Ben buraya niye çıktım? Neden çıktım?
Evet. Buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım?
Kim çıkarttı beni buraya?
Bunun bir anlamı yok mu? Öyle bir şey diyordu.
Ha, kap bak kapıyı kapatırsan içeriye giremezler.
Evet.
İyi bir
Koruma.
İhaha.
şeymiş.
Bakalım bir.
İnsan hakları hakimiz.
Evet.
Karşı tarafta da var.
Kapatırsan yukarıdan atlayacak. <laughs> Ana eşyalarını koy, kapat yukarıdan at. Ama atlayamaz.
Atlayamam. Karşı tarafta da var galiba. Chest. Oraya girmiş mi?
Adamın oku varsa.
Çok yedik.
Ya buraya birileri gelmiş de kesin. Bak.
Ee,
Lütfen şarkı söylemeyelim.
Pardon.
Çünkü YouTube
döver bizi.
He, tokatlar gibi tokatladım.
tokat manyağı yapar.
Biraz mırıldandım ama inşallah ses geliyordur.
Biplesek duyuluyorsa benim sesim de gider.
<coughs>
<coughs> Hu adam. Gel bebiş.
Bir şey yap da kaşıklayalım.
Bebiş.
Bu kadın.
Huhu.
<laughs> Gel kadın.
Oo.
Gel buraya.
Gel lan buraya, sana ta
Gel.
Kadın olsa daha mı iyi olurdu bilmiyorum.
Gel buraya.
sana tecavüz edeceğim.
<laughs> Gel buraya gel. Gel gel.
Hasan lütfen ahlakının bozuldu.
Gel lan hadi.
<laughs> Kaçma lan.
Say Sayın Demirlek sizi ahlaka çağırır.
Gelsene lan. Gel hadi. Gel sana ayakkabı atarım valla. Bot atarım.
Bot.
Kafana bot atarım.
<laughs>
Acıktım zaten. Ha bak attı bana zaten. <laughs> Gerizekalı benim elimde var, bana benim ihtiyacım yok.
Allah.
Oo, zaten can almış.
<laughs>
Ezik ya. Harbi ezik.
Valla Hasan ölürsem seni döverim videodan sonra. Ezik ezik dedim şimdi biz ölürsek pis döverim.
Sana demedim lan. O çocuğa dedim.
Tamam.
Ama o çocuğa.
Anladık anladık.
<laughs> Tamam ya, küfür etme. Ha tamam, küfür değil o ya, tamam. Okul çocuğu.
Evet.
Şimdi anladım.
Ananı sikerim. <laughs>
<laughs>
Yine gerçek atın mı?
Ya yaz ya. Şu an Ahmet abi bir,
Bir şey bir şey bir oyun.
bir mobil uygulama.
Oyun oyun.
Öldü. Ha burada evet. Gel lan buraya hadi. Gel.
Gel lan kolaysa geri
Gerçekten yazayım mı?
Yaz ya.
zekalı.
Son ama değil mi?
Sonra mı?
Olursa
Sorun olmaz.
e-posta.
Geliyorum bekle. Ya da gelmiyorum lan, yürü git.
Köpek.
Sen öyle san. Heh.
Ne, neydi benim e-posta?
Ya bir yay olsa kırk bir tane okumuz var lan. Şuraya. Of. Oha.
Allah.
Neyse. Oraya düşen kesin ölüyor da. Biz başka adam arayalım. Şu an pis acıktım be.
Pis mi acıktın?
Ha bak gelecek o.
Gel lan gel. Sıkıyorsa gel.
Gelmiyor. Biz gidelim.
Bir yandan şu kişi oluyor biz.
Ee, şu modlu survival olayı çok güzel olacak. Multiplayer, player.
Player. <laughs> Multiplayer.
Multiplayer. Multip.
Hasan. Sakin ol.
Sakin ol genç.
Tamam gel.
Ben çok gencim aga. Ya o. Gelsene hadi. Bir sen kaldın.
Spartizani. Gel. Gel de kapışak.
Bak.
Ananı babanı da getir lan.
Kılıcımı atıyorum bak. Bak kılıcımı attım. Elimle döveceğim seni.
Sen gel diyor.
Git lan git yanına ya, ne olacak?
Yok abi.
Kılıçla git lan.
O yukarıda beni öldürür. Bak. Gördüğün gibi kılıcımı attım. <laughs> Sen öyle sen gerizekalı. Evet gel hadi.
Gel gel diyor.
Ama var ya.
Bu gelirsek var ya. Kendiniz kaşındı. Geleceğiz şimdi. Gel gel diyor. Aç lan camı aç lan.
O sesi duymadınız. Ölürsek de ölsek de. Sevsek de sevilsek de.
Tövbe.
Öpsek.
<laughs>
<laughs> E, e, ne ne?
<laughs>
Hayır, bunu istemiyorum.
Ya nereden geliniyor buraya ya?
Kapı ses geldi. Vallahi kapı ses geldi. Çık çık dedim.
Bak. Dur. Nerede? Bunu da atıyorum. Bunu da atıyorum.
Çaktım bak.
Ama bu var. <laughs> Üç tane kılıçlı adam öldürdüm lan.
Gel lan. Gel diyor ya. Nereden giriliyor? Bir bulsak gireriz de.
Boğularak ölmekten korkuyorum.
Bak kapı ses geliyor. Lan ne boğulacağım lan.
Allah!
Oy.
E beni.
Benim namı yürümüş.
Ya ay neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hey hey hey.
Evet.
Kendinize iyi bakın.